Dittiridin, dittiridin, din diridin. Depremlerde, yardımlarda, hem savaşta hem barışta sen koşarsın yardıma, güç verirsin yurduma. Sen koşarsın yardıma, güç verirsin yurduma. Sonsuza dek güçlenerek her acıyı sar Kızılay. Sonsuza dek güçlenerek her acıyı sar Kızılay.
Erkek kardeşim günler sonra enkazdan telefonumu getirince gördüm. Telefonumu getirdi. Ben 2 gün sonra cesaret edip telefonumu açtım. Açtığımda gördüğüm ilk videoydu. Kızım depremden birkaç saat önce Kızılay şiiri okumuş. Kendini de videoya çekmiş. Yani hiç duymamıştım daha önce.
Didem Hanım son gün okuduğu Kızılay şiirini gönderdiğinde hepimiz oturduk ağladık. Kendi ailemizden birini kaybetmişiz gibi. En azından burada kendi yaşıtlarının arasında bir hatırası olsun istedik.